Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Yaklaşık 10 yıl önce bu hikayede anlatacağım olaylar yaşandı. 10 yıl önce en iyi arkadaşımın yanında olmaktan mutlu olduğum zamanlardan bahsediyorum ama sonunda kendi arzularım yüzünden onu kaybettim. Belki de güvenini kötüye kullanmasaydım şimdi bunları anlatmak zorunda kalmazdım ve eski anıları hatırlayıp kendimi tekrar incitmezdim. O olaylardan sonra kendimi asla affedemedim. Belki de bazı durumlarda suç benim değildi. Çünkü o anlarda mantığım tamamen devre dışı kalmıştı ve sadece haz dolu bir yol seçmekten başka çarem yoktu. Aklım beni durdurmaya çalıştı ama bedenimdeki haz buna izin vermedi ve sonunda derin bir çukura düştüm. Yeni mahalleye taşınalı birkaç hafta olmuştu. Eski mahallemize kıyasla burası çok farklıydı. Evlerin duvarları daha kirli, yollar ise asfaltın kazınması sonucu oluşan çukurlarla doluydu. Kimse bu mahalleye özen göstermiyordu. Adeta yenilmiş insanların mahallesi gibiydi. Çünkü burada yaşayanların hepsi ancak günlük rızıklarını çıkarabiliyordu. Mahallede hırsızlık çok fazlaydı ama biz ilk başlarda bunu bilmiyorduk. Ancak duvar dibindeki komşumuzla samimi olduktan sonra nereye taşındığımızı anladık. Aslında bizim seçimimiz değildi. Babam asla ailesinin böyle bir mahallede yaşamasını istemezdi. Ama işinde yaşadığı büyük bir kayıp yüzünden burada yaşamak zorunda kaldık. Babam büyük bir giyim mağazasının sahibiydi ve işçisinin dikkatsizliği yüzünden çıkan bir yangında tüm mal varlığını kaybetti. O gün babam dükkanda değildi ve haber verildiğinde artık çok geçti. İşçisi ise sadece canını kurtarmayı düşünmüş, babamı düşünmeden kaçmıştı. Bu olaydan sonra babam zorluklarla aldığı evi satmak zorunda kaldı ve daha ucuz bir mahallede yarı fiyatına yeni bir ev aldı. Kalan parayla da küçük bir dükkan açtı ama bu dükkan eskisi gibi iş yapmadı. Bu zor günlerde tek olumlu gelişme duvar dibi komşumuzla tanışmamız oldu. Oradaki insanların çoğu bizim gibi ekonomik açıdan zorluk yaşıyordu. Kimisi daha az, kimisi daha çok ama herkes aynı durumdaydı ve bu yüzden hırsızlık da yaygındı. İlk günlerde yeni mahallede kimseyi tanımıyordum ve yalnızdım. Bir gün sokakta top oynarken köşede oturan kısa boylu ve yorgun bakışlı bir çocuk dikkatimi çekti. Onunla göz göze geldiğimde topu yanlışlıkla ona attım ve yüzüne çarptı. Korkarak yanına koştum ve özür diledim. Beklediğim gibi kızmak yerine bana gülümsedi ve önemli bir şey olmadığını söyledi.
O gün Ozan ile dostluğumuz başladı. O günden sonra her gün birlikte oyun oynadık. Ozan'ın annesi onu eve çağırdığında bile oyunumuzu bırakmadık. Zamanla ailelerimiz de yakınlaştı, evlerimize davetler verdik. Ozan'ın durgun bir kız kardeşi vardı, çoğu zaman sessizce otururdu. Babası birkaç sokak aşağıdaki bir dükkanda çalışıyordu ve maddi durumları bizden de kötüydü. Günler geçtikçe Ozan ile daha da yakınlaştık. Bir gün Ozan'ın annesinin müşteri kavgasına şahit olduk. O gün anladım ki Ozan'ın annesi mahalledeki az sayıda müşteriye hizmet veren bir kuafördü. Ancak işler pek iyi gitmiyordu ve müşteri memnuniyetsizliği nedeniyle tartışmalar yaşanıyordu. Bu tartışmalar Ozan'ın canını sıkıyordu ve onu daha da içine kapanık hale getiriyordu. Bu olaylarla dolu zamanlar bizim dostluğumuzun temelini oluşturdu ve bu hikayenin başlangıcı oldu. Ozan'ın annesi sonunda harcadığı parayı geri ödemek zorunda kaldı ve aslında zarar etti. O gün Ozan'ın bu şekilde yıllarca nasıl yaşadığını düşündüm. Her gün annesinin müşterileri evden ayrılana kadar dışarıda olmak zorunda kalıyordu. Ozan soğukta ve sıcakta dışarıdaydı ve bir noktadan sonra dışarıda kalmasına izin vermedim. Onu evimize davet ettim. Çoğu zaman kabul etmezdi ama bazen şiddetli, soğuk veya sıcak yüzünden kabul etmek zorunda kalırdı. Bir gün Ozan'ın evindeydik ve onunla kart oynuyorduk. Babası geldi ve beni gördüğünde çok sıcak karşıladı. Sonra birden Ozan'a, "Hadi çabuk gidip gelelim, Barış çok yalnız kalmasın," dedi. Bunu duyunca biraz utandım ve daha önce eve gitmediğim için kendimi suçladım. Ozan'ın babasına, "Teşekkür ederim amca, ben zaten gidiyordum," dedim ama kabul etmedi ve "Biz sadece 2 dakikalığına doktora gidip geleceğiz. Ozan yalnız kalmasın, gece gidersin," dedi. Ne kadar ısrar ettiysem de kabul etmediler ve sonunda kalmak zorunda kaldım. Ozan ve babası evden ayrıldıktan sonra annesiyle yalnız kaldık. O köşede oturuyordu. Ben de onun telaşlı hareketlerini izliyordum. Telefonu çaldığında bir an duraksadı ve telaşı daha da arttı. Telefonu titreyen ellerle aldı ve birkaç saniye ekrana baktı. Sonra bana zoraki bir gülümseme atıp telefonu açarak odaya girdi. O günden sonra Ozan'ın annesi çok değişti. Müşteriler azaldı, hatta hiç gelmemeye başladılar. Ozan da daha az bizim eve geliyordu. Zamanla Ozan'la ilişkimiz biraz daha zayıfladı. Bir gün Ozan hastaydı ve okula gelmemişti.
Yolda yürürken Ozan'ın annesini genç bir adamla gördüm. İlk başta ona yaklaşmak istedim ama onları sarılırken görünce şaşkınlıkla geri çekildim ve hızla eve döndüm. Bu olayı kimseye anlatmadım. O zamandan sonra Ozan'ın annesinin davranışlarına daha fazla dikkat etmeye başladım. Artık evde daha az vakit geçiriyordu ve Ozan çoğu zaman yalnız kalıyordu. Telefon görüşmeleri de garipti. Hızlıca odaya geçip büyük bir hevesle konuşuyordu. Ozan'ın ruh hali de annesinin düzelmesiyle birlikte iyileşti. Mali durumları düzeldi ve daha az parasızlık çektiler. Yıllar geçti, üniversiteye başladım. Babamın işleri düzeldi ve eski mahallemize geri döndük. Ozan'la sosyal medyada iletişim kurduk ama zamanla bu bağımız zayıfladı. Her ikimiz de kendi derslerimize odaklanmıştık. Üniversitede tanıştığım bazı insanlar hayatımı zorlaştırdı. Bir gün sınıftan Tolga adlı biri telefonumu getirdi. Enerjik biriydi ve o gün benimle arkadaşça konuştu. Zamanla aramızdaki dostluk gelişti ve bir gün bana bir kızın benden hoşlandığını söyledi. Tolga bana sürekli baskı yaptıktan sonra kızın numaramı almasına izin verdim. O gece bana mesaj attı. Adı Star idi ve benden 2 yaş büyüktü. İlk başta onunla pek ilgilenmedim ama o sürekli mesaj atıyordu. Kendisini bana çok yakın gösterdi ama davranışları beni rahatsız etti. Bir süre sonra bana ilişkimizin daha ciddi olması gerektiğini ima eden bir mesaj gönderdi ve bu durum beni oldukça şaşırttı. İnanamıyordum Star'ın benimle olmayan bir ilişkiye bu kadar inanmış olmasına. Ona doğrudan bir ilişki var mı ki diye sordum. Cevap vermedi ama sonra tekrar hislerinden bahsetti. Sonunda dayanamayıp "Star, gerçekten beni rahatsız ediyorsun. Lütfen bu kadar uzatma. Ben sana karşı bir şey hissetmiyorum" dedim. Birkaç dakika sessizlikten sonra "Peki ya bir şey yapsam, cevabın yine mi hayır olur?" diye sordu. Merakla beklerken bana birkaç fotoğraf gönderdi. Gönderdiği fotoğraflar bedeninin çeşitli açılardan çekilmiş görüntüleriydi. Bana onunla bir kez birlikte olursam ona karşı hislerimin değişeceğini savunuyordu. Bu teklifi reddettim ve artık bana mesaj atmamasını söyledim. Ama o birkaç kez daha aramızdaki ilişkiyi düzeltmeye çalıştı. Bir gün tekrar fotoğraflar göndermeye başladı. Bu beni gece mesajlarını bekler hale getirdi ve sonunda bu duruma bağımlı oldum. Bir gün üniversitede Star beni zorla bir köşeye çekti ve birlikte olduk. Bu olay beni daha fazla deneyim aramaya itti ve artık bu tür ilişkilerde daha da derine daldım.
Ancak bir süre sonra Star benden uzaklaşmaya başladı ve ben de bu duruma ilgisiz kaldım. Ancak bu tür bir ilişkiye bağımlı hale geldiğim için başka seçenekler aramaya başladım. Bir gün Tolga bana bir adres verdi ve aradığım şeyleri orada bulabileceğimi söyledi. Adrese gidip orada genç bir kadınla tanıştım. Bu kadınla defalarca buluştuk ve sonunda telefon numarasını aldım. Bir gün eve döndüğümde annemi telefonla konuşurken buldum. Konuşma sonunda annem, "Ozan'ın annesi aradı. Yarın akşam buraya gelecekler" dedi. Yıllar sonra Ozan ve ailesiyle tekrar buluşmak beni heyecanlandırdı. Ancak Ozan'ın annesini gördüğümde şok oldum. Bu, tanıştığım o kadındı. O gece Ozan'ın annesi bana mesaj atarak durumu fark ettiğini belirtti ve işini kimseye anlatmamamı rica etti. Ben de kimseye söylemeyeceğimi söyledim. Ancak birkaç gün sonra tekrar bana mesaj atarak aynı iş için tekrar buluşmak istediğini söyledi. Başta reddettim ama sonunda kabul ettim. Bu olaylar devam ederken Ozan'ın annesi bir süre ortadan kayboldu. Sonunda anneme onları tekrar eve davet etmesini söyledim. O gece Ozan'ın annesi geldiğinde sağlıklıydı ama bana hiç bakmadı. Birkaç gün sonra Ozan'ın annesi bana uzun bir mesaj gönderdi. Mesajda kızı Şamim'in uzun zamandır benden hoşlandığını ve bu yüzden üzüldüğünü yazmıştı. İnanamıyordum. İşler daha da kötüye gitmişti. Ozan'ın annesi kendini suçlayarak benden uzaklaştı ve kızına ihanet ettiğini düşünüyordu. Beni kızına uygun bulmadığını ama kızının bana olan sevgisinin çok derin olduğunu söyledi. Kızını mutlu etmemi, onun yaşadığı tüm eksiklikleri telafi etmemi istiyordu. Ancak bu baskı beni daha da zorladı ve kesinlikle hayır dedim. Birkaç gün boyunca hiçbir iletişimimiz olmadı. Sonra bir gün Ozan'ın annesi beni aradı. Sesinde bir hüzün vardı. Tekrar kızından bahsetti. Kızının genç olduğunu ve daha fazla acı çekmesini istemediğini söyledi. Ama bu konuşmaların benimle bir ilgisi yoktu. Annesi, kızının mutluluğu için beni zorlamaya çalışıyordu. Sonunda beni tehdit etti. Eğer kızına evlenme teklif etmezsem, aramızdaki ilişkiyi aileme anlatacağını ve bunu kanıtlayacağını söyledi. Mecbur kaldım ve Şamim ile evlendim ama bu evlilik sadece itibarımı korumak içindi. Şamim çok mutluydu ama ben sadece rol yapıyordum. Zamanla davranışlarım soğuklaştı ve ona karşı hiçbir ilgi hissetmiyordum. Kaçmak istiyordum ama o daha da bağlanıyordu. Sonunda gerçek duygularımı ona itiraf ettim ve tüm olan biteni, hatta annesiyle yaşadıklarımızı anlattım.
Bu acımasızca bir hamleydi ama artık bu ilişkiye katlanamıyordum. Şamim, söylediklerim karşısında şok oldu ve beni terk etti. Ancak anlattıklarımı Ozan'a da iletti. Ozan öfkeyle beni aradı ve beni tehdit etti. Ailem de bu olayları öğrenince bana sırt çevirdi. Şamim ile boşandık ve mahkeme günü Ozan'dan ciddi bir dayak yedim. Ozan'ın annesi ise ortadan kaybolmuştu. Zamanla ailemle olan ilişkim düzeldi ve sonunda sevdiğim biriyle evlendim. Ancak geçmişte yaşadığım korku dolu geceleri asla unutamadım.